Geçtiğimiz hafta sonu Balıkesir ve çevresinde yaşanan yoğun kar yağışı sonrasında meydana gelen buzlanma yüzünden Balıkesir'in Kepsut ilçe merkezi ve çevre köylerinde elektrik kesintisi yaşanmıştı. İlçe merkezinde 3 gün, yakın köylerinde yaklaşık bir haftadır devam eden elektrik kesintisi sorununu çözmek amacıyla geçici olarak ana yol güzergahında elektrik iletim hattı ve direk dikim çalışmaları devam ediyor. Haberci Ertan İnal çalışmaları yakından takip eden Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul, elektrikleri kesik Hotaşlar Köyü Muhtarı Bilal Tanrıkulu ve Saraç Köyü Muhtarı Özkan Sözeri ile yaptığı röportajlarda sürdürülen çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Cuma günü akşam başlayan yoğun kar yağışı ne yazık ki ilçemizde gerçekten elektrik direklerini işte karşıda da göründüğü gibi, isterseniz kamerayı da çevirebilirsiniz. Tam karşıya şöyle sağınızda görecektir. Tam orta göbeğinden böyle 40 kadar direk büküldü. Tabii bunun bükülmenin sebebi, biz TEDAŞ'çı arkadaşlar da burada, Kepsut sorumlusu Ali Bey de yanımızda. Karın tellerde don tutmasından dolayı ve rüzgarın da fırtınanın da etkisiyle direklerin bu hale geldiğini ve gerçekten de çok yoğun bir şekilde direklerin yıkıldı. Biz Kepsut ilçemize de elektriği zaten pazartesi günü akşam 5'ten sonra verebildik. Mahmudiye, Osmaniye tarafından biz de belediye olarak iş makineleriyle personelimize destek verdik.
Bizim köyde de zarar, işte cumartesi günden beri elektriğimiz kesik kar yağışından dolayı. Şu anda elektriğimiz yok. Köyün içinde de yıkık direklerimiz, kopan hatlarımız var.
Bu doğal bir afet. Yani burada hiç kimseye suç veya bahane bulunacak bir şey yok. TEDAŞ elinden geleni yapıyor. Sayın Muhtarım dediği gibi de biz de iki köy muhtarı olarak bütün komşular seferber ederek TEDAŞ'a yardımcı oluyoruz. Elimizden geldiği kadar. Bize düşen görevi de yapmaya her zaman hazırız yani.
Birkaç gündür işçi arkadaşlarla birlikte işi organize ediyoruz. Biz de işin başındayız. İnşallah bugün akşam müşterilerimizi mağdur etmeden elektriği vereceğiz.
Kaç köy elektrik verilecek efendim?
Yaklaşık bir 10 köy elektrikten.
10 köy.
Birkaç yerde, başka yerde de birkaç yerde çalışmamız devam ediyor. Sadece işin bir bölümü burası. Burayı bu akşam içinde bitirmeyi düşünüyoruz.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsun efendim?
Yaklaşık bir 10'u aşkın çalışanımız var burada.